Arkadaşlarımız da var. Varsa hepsini böyle şey yapmışlar. Resimlemişler. Böyle süslemişler. Çok güzel. Ben Karşıyaka Hanımeli Kültür Merkezi'nde giyim öğretmenliği yapıyorum. İsmim Nuray Öztürk. Ee, yirmi üç tane kursiyerim var. Yaz programı için böyle küçük bir sergi düzenledik arkadaşlarımızla. Kumaşlarımız e, tamamen fiyatları uygun fiyatlar. üç buçuk liraya, beş liraya aldığımız kumaşlar. Kumaş cinsini artık arkadaşlar kalitesini tanıdılar. Nasıl almalarını gerektiğini biliyorlar, alması gerektiğini. Çok ucuz maliyete çok güzel şeyler çıkardık. Herkesin eline emeğine sağlık. Çok istekliler. Burayı çok seviyorlar. Burada e, hem motive oluyoruz, hem bir şeyler üretiyoruz, hem aile bütçesine katkı sağlıyoruz. Buraya e, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Baş, başta belediye başkanımız olmak üzere. Şimdiye kadar hanımlara böyle büyük bir desteğe e, kimse düşünmemişti maalesef. Onun sayesinde burada biz e, çok güzel zamanlar geçiriyoruz ve çok güzel işler yapıyoruz. E, gelen kursiyerlerime, öğrencilere çok teşekkür ediyorum. Hepsi çok istekliler, çok e, hevesliler, çok talep var dikişe. E, müdürümüz sağ olsun bize her türlü imkanı sağlıyor, çok destek oluyor. Kurumumdan çok memnunum. Burada arkadaşlarımızın yaptığı ürünler var. Dergilerden, model dergilerinden çıkarıyorlar. Bazen diktiklerinin üzerinden çıkarıyorlar. Onları e, hazırladık. Ufak bir sergi ama çok e, özenli ve güzel çalışıldı. Çocuk kıyafetleri, bayan kıyafetleri, kaplar, hırkalar, elbiseler ve bunların hepsini giyiyor arkadaşlar. Kalem bir elbise, düğün için hazırlanmış bir model. Maliyeti çok uygun maliyeti, hatta evinde varmış belki yirmi senelik bir kumaş. Bunu biz değerlendirdik. Böyle bir kalem elbise e, hazırladık. Bu elbisemiz yine çok uygun bir maliyete geldi. on beş liraya falan mal ettik bu elbisemizi de. Burada mevsimlik bir kapımız var. beş lira. Çok gülünç gibi geliyor ama fiyatlarını hep bildiğim için ben beş lira. Bu da e, Tokat'ın çok değerli hekimlerinden e, birinin eşi dikti. Kumaşını Ankara'dan getirmişti. Çok özenli ve güzel çalıştı. Bu yine e, çok değerli bir öğrencimin kızının mezuniyetinde dikti bunu. Düğünlük bir abiyemiz var. Burada çok şık bir gömleğimiz var. Şunu özellikle vurgulamak istiyorum. Bu alt pantolon ve şu üstteki tuniği beş liraya mal ettik. Kumaşın tamamını.
Ürünlerimizin hepsi çok uygun fiyata geldiler. Modelleri çok güzel, giyilebilecek modeller. Herkese burayı tavsiye ediyorum.
Merhaba, ben Ayten Çepoğlu. Emekli öğretmenim. Bir seneden beridir buraya dikiş kursuna geliyorum. Dikiş kursunda çok güzel bir çalışma ortamımız var. Bir kere arkadaşlar olarak e, vaktimizi burada değerli geçirdiğimize inanıyoruz. E, daha önceden biliyordum ama çok fazla bir bilgim yoktu. Hocalarımızın, e, arkadaşlarımızın katkılarıyla biz dikişi e, ilerlettik. E, burada hem zamanımızı geçiriyoruz, hem ayrıca spor kısmı var, yukarıda giyim kısmı var, şey e, yemek kısmı var. Diğer burada bir sürü e, iğne oyası, dil öğretimi kursları da var. Oradaki arkadaşlarla da bazen birbirimizle e, sohbet ediyoruz. Yani e, böyle bir imkanın olması çok güzel. Tabii ki bunun Karşıyaka'da olması da ayrıca bizim için bir avantaj. Çünkü bizim öbür taraftaki hanım eline gitmemiz çok zor oluyordu. Ee, hem trafik hem de uzaklıktan dolayı. Burası bizim e, şeyimize de yakın tabii, oturduğumuz yere de yakın. Ee, belediyenin bu hizmetleri için çok teşekkür ediyoruz. Keşke daha önce olsaydı. Ama bugün içinde bu şekilde e, buranın çalışabilir olması, e, bu şekilde hizmet vermesi çok güzel. Çok teşekkür ediyoruz. İlgileniyorlar. Herhangi bir eksiklik olduğunda e, o eksikliği gidermeye çalışıyorlar. Gerek buranın yöneticisi müdür hanım, gerek bizim kursiyer, kurs öğretmenimiz Nuray Hanım e, bu konuda çok özverili davranıyorlar. Teşekkür ediyorum. Ha, bir de tabii dikiş dikmenin güzel yanı da hemen ortaya çıkarıyorsunuz <laughs> ürünlerinizi. Hemencecik giyiyorsunuz, gösteriyorsunuz, havanızı atıyorsunuz ve de çok ucuza mal ediyorsunuz. Yani bunların tabii hepsi çok güzel. Teşekkür ediyorum belediye başkanımıza, bu hizmeti bize sunanlara.
Merhabalar, ismim Songül Kırbaç. Ee, Belediye Başkanımıza öncelikle çok çok teşekkür ediyorum. Bize böyle bir imkanı sunduğu için. Ee, başta bura olmak üzere hocamızın eşliğinde çok uygun fiyatlara, çok e, cüzi miktarda fiyatlara güzel kıyafetler dikiyoruz. Hocamıza, müdürümüze, belediye başkanımıza çok teşekkür ediyorum.
Onu Ayşe dikti.
Yani şey
Evet. Hepsini böyle şey yapmışlar. Mesela böyle süslemişler, çok güzel.